Hepiniz hoş geldiniz. Çok kıymetli talebeler. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bir önceki dersimizde ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgenle alakalı konu anlatım, konu özetli böyle sorularımızı çözdük. Özellikleri verdik, arkasından sorumuzu çözdük. Şimdi geldik bu ikizkenar ve eşkenar üçgenin uygulamasına geldik. Şimdi arkadaşlar sorularımıza teker teker saldıracağız. Saldırmaya başlarken birinci soruda ikizkenarlık gözümüze çarpıyor. Nerede ikizkenarlık varsa orada diklik vardır. İkizkenardan indirilen diklik kenarı ve açıyı iki eş parçaya böler. Bunu yaptıktan sonra hemen şurada bir hatırlatma gir. Hemen bir gizli reklam gir şurada. Hop de buraya. Şuraya 90 de baba. Hemen şuradan bir 90 at. De ki hani hatırlıyor musun? C demiştik, P demiştik, K demiştik. Buranın tamamına da A demiştik. Öklid'in ikinci kuralı neydi? C'nin karesi P çarpı tamamıydı. Neydi bu? Öklit bağıntısıydı. Hatırlıyor musun? O zaman burada bu özelliğe dayanarak diyorum ki ben x'in karesi eşittir kendi tarafındaki kulak çarpı tamamı. Tamamı kaçtır? 5'tir. O zaman x buradan ne gelmiştir? 2 kök 5 gelmiştir. Evet arkadaşlar. İkizkenar bir üçgen olduğu söylenmiş. İkizkenar üçgen varsa diklik vardır. Buradan bir 90 atarsam, tepe açısından bir 90 atarsam, 60 olduğum 90 burayı iki eş parçaya bölecektir. Yani burası ne olacaktır efendim? Burası kesinlikle 6, 6 olacaktır. O zaman buraya da 3'ümüzü yazalım. Sevgili arkadaşlar, şurada bir Pisagor yaparsanız, hatta şöyle kırmızıyla kodlayalım bunu. Diyelim ki buna da h diyelim. 3 kök 6'nın karesi eşittir h kare artı, hemen şunu düzeltelim. H kare artı 3'ün karesi dersem 54 eksi 9 eşittir h kare ise h kare buradan ne gelecektir? 45 gelecektir. Ne yaptık burada bu arada? Pisagor yaptık. Burada Pisagor yaptık. Bunu yaptıktan sonra h kareyi biz ne bulduk? 45 bulduk. Daha sonra nerede Pisagor yapıyoruz? Nerede Pisagor yapıyoruz? Hatta gel şurada yapalım Pisagor'u. Daha sonra burada Pisagor yapacağız arkadaşlar. Burada Pisagor yapmak için de diyorsun ki x'in karesi eşittir h kare artı 9'un karesi diyorsun. X'in karesi eşittir 45 artı 81 dersem x'in karesi eşittir. Burada ne geldi? 126 gelmiştir. 126 da nedir arkadaşlar? Çarpanlarına ayırabiliriz. 63 çarpı 2'dir. 63 çarpı 2'dir. Ne diyelim biz buna? 63 çarpı 2. Buna 7 çarpı 9 diyelim. 3 kök 14 mi yapıyor arkadaşlar burası?
3 kök 14 yapıyor. İşlem hatam varsa siz düzeltin. Evet. Şuraya da x diyelim. 3 kök 14. Sevenleri kavuştur, sevaptır. Birbiriyle alakasız gibi duran eşitlikler arasında köprü kur. Ne demek istiyor şair burada? Şair burada diyor ki önce şunu bir yap bakalım diyor. Bunu yaparsan diyor. Burası alfa ise burası alfadır diyor. Niye? Çünkü burada yaki var. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık var. O zaman burası 6 ise burası 6. B 90 artı alfa ise o zaman şurası kesinlikle 90 derecedir diyoruz. O zaman 1'e 2 katı varsa, dik kenarlar arasında 1'e 2 katı varsa hipotenüs küçük olanın kök 5 katıdır. X buradan 6 kök 5 gelecek tur arkadaşlar. Sorularımıza saldırırken, evet bu yakışıklı bir soru, güzel bir soru gerçekten. Şimdi şuna bakar mısınız? BAE. BAE'ye ne diyelim? Alfa diyelim. <coughs> Elhamdülillah. Siz de görün arkadaşlar. Siz de çok yaşayın. CAE ne oldu? CAE ne oldu burası? 2 alfa oldu. Şunu yapmak istiyorum ya. Şunu biraz şekilde dengesiz çizmişiz ama şunu şöyle uzatırsak, hani şu D'nin buradan uzatırsam şöyle bir alfa uzatmak istiyorum. Yüksek yüksek müsaadenizle. Alfa uzatırsam burada bir yaki oluşturdum. Nasıl oluşturdum? Açıortay var. Hangisi için yaki oluşturdum? Bunun için yaki oluştu. Bundan dolayı yakiden dolayı buraya K dersem yakiden dolayı AK uzunluğu AC uzunluğuna eşit olmuştur. Efendim o da 12'dir. Yani buranın 12 olduğunu gördünüz arkadaşlar. Buranın 12 olduğunu gördükten sonra bu kenarla bu kenar orta noktadır. Daha sonra şunu oluşturursam, bunu oluşturursam, kıymetli öğrencilerim birazcık şeklimiz dengesiz oldu. Çok sizden özür diliyorum. Bak şu ne oldu? Orta noktayı birleştirdi değil mi? Orta noktayı birleştirdi. Bak burada da orta nokta birleşti. O zaman bu x ne oldu? Orta taban oldu. Orta taban oldu. Orta taban tabana paraleldir. Orta taban tabana paraleldir. O zaman şurada Z'yi görmeniz lazım. Bak şöyle, şöyle, şöyle Z'yi görmen lazım. Yani şurası alfa ise Z'yi görmen lazım dediğim yer neresi? Bak şurada orta taban olduğu için paralel oldu. Burada Z'yi görmen lazım. Z'den dolayı burası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Alfanın karşısı 12 ise alfanın karşısı 12 oldu. Taban 12 ise orta taban ne oldu? 6 oldu. Kabul ediyorum. Şekil çok dengesiz. Ama mutlaka yakiyi yaptıktan sonra orada orta tabandan dolayı paralelliği görüp ikizkenarlığı çakıp orta tabandan 6 diyoruz arkadaşlar.
Evet hocam, şekil çok dengesiz oldu. Farkındayım. Evet. Şimdi burada sağ tarafta okuduğunuzda AB'nin AC'ye eşit olduğunu kendisi söylemiş mi? Kesinlikle söylemiş. AB AC'ye eşitse, AB AC'ye eşitse buradan çizilen yükseklik buradan çizilen yüksekliğe kesinlikle ve kesinlikle eşittir. Aynı zamanda efendim burası 3 ise kesinlikle burası 3'tür. Tamam. 45'in karşısı 7, 40, bak burası da 45. 45'in karşısı 7 olduğu için 45'in karşısı 7. O zaman 90'ın karşısı 7 kök 2 olacaktır. Evet, birbirinden yakışıklı sorular. Sorulara baktık. Önce şu AB'ye baktım. AB'de yaki görmeye çalıştım ama üçgen olmadığı için ne yapıyorum? Hemen kulağımı tamamlıyorum. Nereye tamamlıyorum babacığım? Üçgene tamamlıyorum. Üçgene tamamlayalım. Bir doğru parçası aynı anda hem yükseklik hem açıortay olmuş. İki alana 2 bedava kenar ortayı ve ikizkenarlığı 12 ise 6'yı ben ekliyorum. Efendim hemen şurada bir gizli reklam uygulaması girelim. Şöyle bir gizli reklam uygulaması girelim. Burada 90 derece varsa, 90 dereceden indirilen bir kenar ortay varsa bu indirilen kenar ortay bir kazık, iki kazık, al sana üçüncü kazık diyerekten bunu ne yapıyoruz efendim? Şurada muhteşem üçlüyü görmenizi sağlıyoruz. Nerede muhteşem üçlü var hocam? Bak bu muhteşem, bu şekle bak, bir de buna bak. Bak 90 var, 90 var. Bir kazık, iki kazık, anlamayana çok yazık. X ne oldu? Muhteşem üçlüden dolayı 6 olmuştur arkadaşlar. İkizkenar eşkenar üçgen çok güzel bir konu. Çok yakışıklı bir konu. Bunu unutmayın. Evet. Burada da size yine birkaç tane özellik hatırlatalım. Şöyle yakışıklı bir çözüm yapalım. Buraya 60 derece koydum. Buraya da 60 derece koydum. Daha sonra nerede 60 var, nerede 30 var? Karşısına 90 attım. Buradan bir 90 atarsam 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı ne olacaktır? 3 kök 3 olacaktır. Bunu yaptıktan sonra buradan bir 90 atmanızı istiyorum. Buradan bir 90 atmanızı istiyorum. 90'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı 3 bölü 2, 60'ın karşısı 3 bölü 2 çarpı kök 3. Evet, bunu yaptık. Şurada bir reklam gir bakalım. Hemen şöyle bir reklam gir bakalım. Şöyle. Ben bunu hatırlatmak için yapıyorum bu arada. Önceki dersimizde yapmadığım için yapıyorum. Onu da yapmadığıma pişman oldum. 90 derece, 15 derece. 15 derecenin karşısı ne? 3 bölü 2 çarpı kök 3 var değil mi burada? Burası ne oldu? 75 mi oldu? Bu 75'i sen şuradan bir 15'lik çıkış al. Şuraya 60 de. Şuraya da 30 dersen. 30'un karşısı 3 bölü 2 çarpı kök 3 ise 90'ın karşısı ne olacaktır? 3 kök 3 olacaktır. 15'in karşısı 3 kök 3 ise 15'in karşısı 3 kök 3 olacaktır. 60'ın karşısı ne olacaktır? Hani 3 bölü 2 çarpı kök 3 ise 60'ın karşısı da 3 kök 3 bölü 2'den Ne olacaktır arkadaşlar? 9 bölü 2 olacaktır. 3 kök 3 bölü 2 çarpı kök 3'ten 9 bölü 2 olacaktır. O zaman buranın tamamı ne oldu? 9 bölü 2 çarpı kök 3 oldu. Bu arada neyi bulmuş olduk biz? Soruyla alakası yok. Ben önceki derse atıfta bulunmak istiyorum. O yüzden yapıyorum bu yoldan. 15'in karşısı A ise 75'in karşısının A'nın 2 artı kök 3 katı olduğunu gördünüz. Yani bu özelliği göstermek için, şurada bu özelliği göstermek için bu yolu tercih ettim gençler. O zaman efendim bu yoldan dolayı şurası ne olmuştur? 9 bölü 2 artı 3 kök 3 olmuştur. 9 bölü 2 ile 3 bölü 2'yi toplarsam ne yapar? 6 yapar. Burada 6 varsa neyimiz kaldı? 3 kök 3'ümüz kaldı. Çünkü eşkenar üçgende tüm kenarlar eşittir. Bak burası 90 derece. Şurada bir ikizkenarlık var. Gördün mü? 3 kök 3, 3 kök 3. Burada ikizkenarlığı görsen. İkizkenarlığı gör. İkizkenarlıktan dolayı şurası ne oldu? 45 oldu. Sen buranın 75 olması için x'in kaç olması lazım? 30 olması lazım. X eşittir 30 derece çıkmıştır. 15-75'i kullanmak istedim. Sen başka yoldan çözebilirsin. Daha kolay, daha güzel yollar var ama ben 15-75-90'ı dik üçgende vermediğim için bu yoldan çözmeyi tercih ettim. Evet efendim 8 ise eşkenar üçgenin bir kenarı 8 ise tüm kenarları 8'dir. 8, 8 bunlar 8'dir. Buradan bir 90 atarsam bu 60 olduğum 90 4, 1 olmuştur. 60'ın karşısı ne olmuştur? Burası 8 ise 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3 olmuştur. Şurada bir Pisagor yapalım arkadaşlar. Pisagor bağıntısından, Pisagor teoreminden 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi eşittir. X'in karesi dersem x'in karesi 48 artı 1'den 49 yaptı. X buradan ne geldi? 7 geldi. Bak çok kolay. Önce yaki sonra evet 60 dereceye yaz. Eşkenar demiş. 60 dereceye yaz. 60 dereceye yaz. Şurası 30 olur. Şurası da 30 olur. Efendim şuradan bir 90 atarsam, paralel atarsam 90, 90 olursa 90, 60 burası ne olacaktır? 30 olacaktır. Şurası da kıymetli öğrencilerim, burası kök 3 ise 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı ne olacaktır? 2 olacaktır. X buradan 2 gelmiştir. Neyi kullandık? 30, 60, 90 üçgenini kullandık arkadaşlar. 30, 60, 90 üçgenden dolayı x'imiz ne geldi? 2 geldi.
Evet, 10. sorumuza geldik. 10. sorumuzda bize demiş ki AD kaç demiş? 12 demiş. Nerede 30 görsem, 60 görsem karşısına 90 çakarım. Nerede 30 görsem, 60 görsem karşısına 90 çakarım. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6'dır. 60'ın karşısı 6 kök 3'tür. Efendim bunun ne olduğunu söylüyor? İkizkenar üçgen olduğunu söylüyor. AB AC'ye neymiş? Eşitmiş. O zaman AB AC'ye eşitse Yaki'den dolayı burası 12 ise burası da Yaki'den dolayı 12 mi? Yaki'den dolayı burası da ne oldu? Efendim şurası da ne oldu? 12 oldu. E peki x neye eşit? 12 ile 6'nın toplamına eşit. X buradan ne geldi? 18 geldi. İkizkenar bir üçgende tabanda taban mesela burası taban açısı, taban açısı. Tabanda alınan yüksekliklerin toplamı, tabanda alınan yüksekliklerin toplamı eşit olan açılardan çizilen yüksekliği verir. Yani şurayı verir, tamam mı? Buradan çizmiş olduğum 90'ı verir. Bu ne? FD ile DE'nin toplamı neyi verecektir? Buna da K dersem BK uzunluğunu verecektir. Bunu lütfen unutma. Tamam mı? O zaman burada bize AB'yi kaç vermiş efendim? AB'yi bize burada 10 vermiş. Sevgili öğrencilerim, 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5'tir. O zaman BK 5 ise istenen toplam da bizden 5 çıkacaktır. Çünkü biz bir önceki dersimizde ikizkenar üçgenin özelliklerini verdik size. Hemen ne yaptım? Eşkenar üçgen olduğunu okudum. Eşkenar üçgen varsa 60 dereceler muhakkak yazılmalıdır. Hemen yazalım efendim. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3, 90'ın karşısı 6'dır. Efendim 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8'dir. Sevgili öğrencilerim, kıymetli arkadaşlarım, burası 11 ise buranın 11 olabilmesi için buranın kaç olması lazım? 5 olması lazım. Buranın 11 olabilmesi için BF'nin kaç olması lazım? 7 olması lazım. Sen BF'yi 7 buldun. BD'yi kaç buldun? BD nerede? BD'yi de sen 5 buldun. 7'den 5 çıkarsa ne kaldı? 2 kaldı hocam. Neyi kullandık hocam? Eşkenar üçgeni kullandık hocam. Evet kıymetli talebeler, sevgili öğrenciler, yakışıklı arkadaşlar, güzel arkadaşlar. Allah size güzellikler versin. Hemen şuradan kulağımızı tamamlayalım. Amin de, amin de, amin de. Ondan sonra şuraya 60'ı yaz bakalım. 60'ın karşısı 5 kök 3 ise 90'ın karşısı nedir?
Hemen şu 30'u da kullanalım da hocam direkt 90 atlamayalım. 5'tir. 90'ın karşısı 10'dur. Eşkenar üçgenin bir kenarı ne geldi? Eşkenar üçgenin bir kenarı 12 ise her kenarı 12'dir. Her kenarı 12'dir. Efendim o zaman AC'yi de sen 12 buldun. Burayı da 12 bulursun. AB ne oldu? AB 7 oldu. AC de 12 oldu. Toplarsam ne geldi? 19 geldi arkadaşlar. Evet. Bu soruya baktım. Çok yakışıklı bir soru. Çok güzel bir soru. Ne yapıyorum? Hemen şuradan önce bir orta tabandan faydalanmak istiyorum. Buradan bir 90 atmak istiyorum. Burası x ise burası x olsun. O zaman burası 24 eksi x olur. Ben burada orta taban yaptım. Orta taban yaptım. 24 eksi x eşittir 2x ise 3x eşittir 24, x eşittir 8 gelecektir. Neye göre? Kime göre? Arkadaşlar ikizkenar bir üçgen olduğu için ben onu söylemedim. İkizkenar bir üçgen olduğu için hani BC uzunluğu AB uzunluğuna eşit olduğu için ne olmuştur burada? Şu ifademiz efendim, şu ifademiz, bu ifademiz, bu ifademize eşit olmuştur. Neyden dolayı? Yaki'den dolayı. O zaman 24 eksi x 2x'e eşitse o zaman x buradan ne gelmiştir? 8 gelmiştir arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayınız. Neyi kullandık efendim? Yaki'yi kullandık. O zaman x buradan 8 geldi. Bu arada bu ne oldu? Orta tabanı da kullandık. Şuraya yazayım mı? Kullandıklarımızı yazalım da. Şurada ne var? Yaki var. Evet, bunlar bize lazım arkadaşlar. Tabi diğer PDF'nin altında üçgende alan varmış. Diğer dersimizde de Allah izin verirse inşallah üçgende alanı anlatacağım size. Tek tek saldıracağız ve konuları tek tek bitireceğiz inşallah. Sağ tarafı okuduğumda AB'nin AC'ye eşit olduğunu ben gördüm. Burada kendisi söylemiş bak. AB'nin AC'ye eşit olduğunu söylemiş. O zaman ben buraya x yazarsam burası kesinlikle x'tir. O zaman burası kesinlikle x artı 25'tir. Şu üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıdan burası ne oldu? X artı alfa oldu. O zaman x artı alfa ise 25 ile x artı 25'i topladım neyi verecek? X artı alfayı verecek. Yani iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıyı verecek bu üçgende. 25 artı x artı 25 eşittir x artı alfa ise x artı 50 eşittir efendim x artı alfa ise o zaman alfa buradan ne gelecektir? 50 derece gelecektir.
Evet. İkizkenarlıkları kullanarak sorulara saldıralım. Önce nerede ikizkenarlık kullanacağız? DE'nin EA'ya eşit olduğunu ben biliyorum. Alfa ise burası alfadır. İki iç açının toplamı bir dış açıdan burası 2 alfadır. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Bunu yaptıktan sonra şuradaki ikizkenarlığı görüyoruz. 2 alfa ise burası 2 alfadır. Daha sonra ne yapıyoruz efendim? Daha sonra da şu büyük üçgende iki tane iç açının toplamı alfa ile 2 alfanın toplamı 3 alfaya eşittir diyoruz. Burada farkında mısın? Şu ikizkenar olmadı mı? Yani burada ne oldu? Beta ne oldu? 3 alfaya eşit oldu. Beta'nın alfa türünden eşitini istiyordu. Beta'nın alfa türünden eşiti beta eşittir 3 alfa olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Evet kıymetli öğrenciler, İkizkenar üçgenin uygulama sorularını çözdük. Elinizdeki kitaplardan lütfen siz de bir uygulama testi çözün ve ikizkenar üçgeni bitirin. Geriye tekrar bakıp konu çalışmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde üçgende alanına saldıracağız. Elinizdeki PDF'lerde önce kendiniz çözmeye çalışın. Sonra çözümlere arka tarafında PDF'lerinizin arka tarafında çözümleriniz var zaten. O çözümlerinize bakın. Anlamazsanız videoyu açın izleyin. Hemen videodan bakmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Allah hepinizin gönlüne göre versin arkadaşlar.